Herkese merhabalar. Yeni bir günden, bugün Perşembe, güneşli ve güzel bir gün. Kahvaltımızı yaptık.
Güzel bir kılık.
Hazırlandık.
Kılık.
Nereye gidiyoruz?
Farka.
Parka gidiyoruz. Yürüyüş yapacağız biraz Asya Kuş'la. Anneciğim bir dakika. Bu havayı değerlendirelim dedik değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi çıkıyoruz. Montumu aldım.
Evet.
Cüzdanımı alacağım. Ondan sonra başka çöpleri falan da atacağız.
Anne, sen bu çantayı mı?
Ondan evet onu seçtim. Böyle çapraz takacağım. Sırt çantası. Aslında sırt çantası takmak daha pratik ama sürekli düşüyor. Mont falan da kalın ya. O yüzden bunu alalım. Omzumuza asarız.
Anne, baksana çantası çıkacak.
Efendim.
Simitçi de.
Bu sefer eldivenlerini de taktık tabii ki. Yani böyle güneş falan var ama yine de soğuktur yani, üşürüz.
T.
Ben de hatta belimi falan da taktım. Hadi bakalım.
Yakalayamazsın.
Seni yakalamak ne mümkün zaten. Dur gel, gel. Beren aşkım gözünün önüne gelmiş, gel. Gel onu şey yapalım. Gel bebeğim.
Anne beni yakaladın.
Yakaladım seni ya.
Şimdi ortaya geçiyorum.
Gel şuradan fırına girelim. Sana simit alalım.
Fırın mı?
Aha, şurada bak.
Nerede?
Fırını sen bilmiyor musun? Hadi göster bana fırın nerede. Hadi göster.
Hı.
Göster hadi bana nerede fırın? Oldu aşkım. Oyun oynuyor orada abiler. Gel. Evet gel hadi. Hadi aç kapıyı. Gel. Aa, simit yok galiba. Simit kalmamış. Bitmiş. Simit, simit yok. Başka fırıncıya gidelim diyor. Girdik de şey, simitler bitmiş.
Tamam.
on beş dakika sonra çıkacakmış. Ben dedim dönüşte. Aa, şapkanı çıkarma.
Neden?
Olmaz. Bak ben bile taktım.
Beni yakalayamazsın.
Seni yakalayamam ki.
Dur, beni yakalayamazsın anne.
Kızım.
Anne.
Hot. <laughs> Wait. <laughs> Wait.
Düşecek.
<laughs> Asya önünü göremiyorsun öyle. Wait. Ya. Wait. Wait. Hızlanıyor muyuz? Hadi bakalım.
Arkama geç.
Arkana mı geçeyim?
Hı?
Tamam.
Ben küçük taşları aldım.
Eve gidince banyo yaptıracağım seni herhalde. Her tarafın kum oldu.
Nasıl yani? Yanımıza geri geldin değil mi? Merhaba. Onun hangi gözleri var?
Göz.
Hangi renk?
Hangi renk? Sen söyle.
Turuncu.
<laughs> Gel bebeğim.
Anne?
Efendim? Hı.
Hangi hayvan?
Çekebilir miyim? Şimdi böyle bir yere girdik. Burada böyle bayağı indirimler falan var.
Kaymıyor.
Tencereler çok
Bence buraya
bayağı güzel şeyler var yani.
Anne buraya gitmeyelim.
Hı? Çırpıcı alalım bir tane ya. Çırpıcım yok.
Anne buraya gitmeyelim istersen.
Efendim?
Buraya gitmeyelim.
Tamam bebeğim. Postlar falan var. Hı, çiğ köfte alıyoruz.
Malzemeler eksik oluyor.
O da olsun. Görünce canım istedi. Dışarıdan eve geldik. Tam iki saattir dışarıdayız. Hava da çok soğuk değildi. Yani bu kadar soğuk olsa tabii ki iki saat falan duramayız. Parka gittik. Asya Park'ta çok güzel oynadı. Bir, bir saat falan oynadı. Ondan sonra markete uğradık. Birkaç eksiğim vardı. Onları almak için orada biraz dolandık. Ondan sonra onun yanına bir yer açılmış. Böyle bir milyoncu gibi bir yer değil ama kasası falan bile yok. Ee, böyle ucuza falan işte tekstil ürünleri, tencereler, tabaklar. Hatta ben şöyle bir şey aldım. Çırpıcı ben çok kullanıyorum biliyorsunuz, mikserim yok. O yüzden kendime böyle orta boy bir tane çırpıcı, çırpıcı aldım. Bunun fiyatı beş liraydı. Çok uygun fiyatlı şeyler vardı bu arada. Sonra markete girdik. Marketten de şöyle yoğurt aldım. Aslında bayağı bir eksiğim var. Ama onları biriktiriyorum. Hem taşıyamam diye almadım. Hem de onları alırım daha sonra ben. Sıvı yağ bitmişti. Sıvı yağ aldım bir tane Torku'nun. Daha sonra markette şöyle bir yağdanlık gördüm. Yağdanlığa çok ihtiyacım vardı. İşte şu dolaba koyuyordum paketli bir şekilde ama onu oradan al, çıkar, tekrar yerine koy falan. Bayağı bir zor oluyordu. Dedim şöyle bir tane yağdanlık alayım. Bunun fiyatı dokuz doksandı.
Paşa Bahçe'ninmiş. Şu şekilde ince bir ucu var. Kullanışlı olur diye düşünüyorum. Bir tane bundan aldım. Ondan sonra da fırına uğradık. <laughs> Ekmek aldık iki tane, bir tane de kocaman simit aldık. Ben küçük çıkar zannediyordum ama olsun. Bir de çiğ köfte aldım. Onu siz gördünüz alırken zaten. Şimdi bunu yiyeceğim. Asya da zaten simit falan yedi. Şu anda yiyor.
Bakalım neler.
Ben de bunu yiyeyim. Ondan sonra da artık yemek düşünelim. Ne yapsak bugün acaba diye.
Bakalım neler var.
Çiğ köfte o kadar acıydı ki sonunu yiyemedim bile. O kadar açtım ki yedim ama sonunu yiyemedim. Gözlerimden yaş geldi. İlk defa buradan bir çiğ köfte alıyorum dürüm. Güzelmiş, çok lezzetli. Ama çok acı. Aslında acısız olsun demiştim ama içine böyle sanırım acı sos falan eklemiş olabilir. Bir daha alırsam ekletmem. Çok acı. Şimdi WhatsApp'tan Sedat'la konuşuyoruz da şey dedim. iki saat biz dışarıdayız. Saat beş olmuş. Ne yemek yapsam falan diye sordum. O da sıkıntı yok, kahvaltı hazırla dedi. Ben de tamam dedim. Zaten ben tıka basa doluyum şu anda. Asya da simit falan yedi. Onu da aç olduğunu düşünüyorum. Belki birkaç saat sonra Asya'ya bir çorba yaparım. Ama kendimize kahvaltı hazırlayacağız. Biz Asya'yla izliyoruz <laughs> yemek videolarını.
Açsana onu.
Nasıl yiyorlar? Ay yiyeceğim seni.
Böyle mi yiyorlar?
Böyle tatlı salatalık yenir mi? Çayım oldu. Sedat da işten geldi. Bu arada yağdanlığımı doldurdum. Yıkamaya çalıştım. Biraz deterjan döktüm içine. Çok küçük olduğu için biraz zor yıkandı ama yine bir tozu gitsin dedim yani, yıkadım. Ay düştü. Geçen gün poğaça pizza yapmıştım. Böyle ondan malzemeler arttı. Şurada sucuk var, kaşar var. Biraz da sosis doğradım şimdi. Boşa gitmesin dedim, değerlendireyim onları. Bunların üstüne de yumurta kıracağım. <laughs> Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de merak ediyorum şu anda.
E sen çok acıkmışsın.
Hı?
E, bayağı acıkmışsın sen.
Hı?
Tamam soğumuştur soğumuştur yiyebilirsin.
Vay, çok beğendim. Bakayım.
Aşkım ne kadar güzel bir fikir.
Evet.
Salla bakayım. Harika.
Bastırıyorsun böyle, o da çekiyor kendini.
Evet. Harika olmuş. Beğendim anneciğim.
Sen de böyle küçükten yapsaydın.
<laughs>
Ben de seni kucağına...
Ama ben kocamanım. Sığmam ki buraya.
Sadece benim bebeklerim olsun.
Evet aşkım. Yemeğimizi yedik bu arada. Aradan birkaç saat geçti. Mutfağı toparladım. Birkaç bardak çay içtik, keyif yaptık.
Anne.
Asya'yı yatırmaya çalışıyorum.
Bak böyle bir bastırıyorsun.
Bugün inanılmaz yoruldu ama
Bak anne bak. Böyle bir bastırıyorsun, o da kendini çekiyor.
evet. Yani bu enerjiyi nereden buluyor anlamıyorum. Bir şey de yemiyor öyle aman aman. Gerçekten.
Anne ben susayım.
Şu anda benim uykum geldi.
Anne.
Bu arada yüzümün her yerinde küçük küçük sivilceler çıktı. Şöyle burnumun kenarındaki inanılmaz acıyor. Kaşınıyor. Aslında bunlar da kaşınıyor da çok fazla dokunmamaya çalışıyorum. Neden oldu? Şimdi size göstereceğim bunu ben neden olduğunu. Ben bir tane yağ almıştım. Onu dolapta birkaç kere kullandım. Sonra kullanmadım. Dün dolapta görünce onu tekrardan kullanayım dedim. Bayağı böyle üç dört akşam falan sürdüm. Sarı kantaron yağı böyle lekelere falan iyi geliyormuş. Ben bunu hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Şeyden almıştım. Gratis'ten almıştım indirimde sanırım. Şöyle gözüküyor mu? Neden gözükmüyor?
Anne. Bebeklerim çok güzel.
Bir dakika göstereceğim. Şu sarı kantaron yağı. Bunu ben akşam yatarken yüzüme sürdüm. Bunu sürüp de güneşe çıkmıyorsunuz bu arada.
Anne.
Suçu bunda buluyorum çünkü sürdüğüm yerlerde çıktı.
Bu ne? Anne bu ne?
Şöyle şurama sürdüm, şuralara sürdüm, şuralara sürdüm ve bir sürü sivilcem oldu.
Ya ne kokuyor? Ne kokuyor?
Bunu sonra araştırdım.
Anne ne kokuyor?
Seyreltilip kullanılması gerekiyormuş.
Ne kokuyor?
Araştırdım bunu bu arada. Sarı kantaron diye bir bitki varmış. Onu böyle zeytinyağıyla karıştırıyor musunuz? Ee, böyle bekletiyor musunuz? Sarı kantaron yağı oluyormuş. Böyle yaralarda, çatlaklarda, izlerde falan çok güzel etkiliymiş. Tabii doğalını sarı kantaron Ege'de falan bulunuyormuş sanırım.
Anne sarı oda istiyorum.
Böyle topluyorlarmış. Zeytinyağı koyup üstüne yapıyorlarmış.
Anne odamı
Hı. Gelsene yanıma.
Saat on bir buçuk oldu. Asya daha yeni yattı biliyor musunuz? Allah. Bu enerjiyi nereden buluyor hiç anlamıyorum gerçekten. Benim pilim bitti neredeyse. Daha yeni uyudu. Şimdi mutfağı toparlayacağım. Birazcık çay bulaşığımız falan var. Onları toplayacağım. Ondan sonra karnım acıktı aslında.
Çiğ köfte falan.
Falan yemiştim ya. Akşam yemekte pek bir şey yemedim. Ama bu saat oldu ve acıktım ve yememem gerekiyor. O yüzden birazcık tutacağım kendime. Yemeyeceğim ne kadar dayanabilirsem ama su içeyim. Evet, bu beni tutar. Ondan sonra da edite başlayayım.
Ondan sonra da ben. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.